İzleyenleri, e, İsmet Taş'la birliktesiniz. Tab bir muhabiri, Tab bir televizyonu. E, bir, peki biz kiminle birlikteyiz? Şükriye Bilgiç, Valide Kadın, Kadın Girişimi, Üretim ve İşletme Kooperatifi Marmara Bölgesi'nde yılın en iyi kooperatifi ödülünü aldı.
Evet, evet.
Nereden aldı? Türk Dünyası Akademisyenler ve Bürokratlar Birliği, İç Anadolu Birliği, Dünya Muhabirler Birliği, Türkiye Başkanlığı Bilim Kurulu'nun incelemeleri neticesinde e, Valide Kadın, Kadın Girişimi ve Üretim ve İşletme Kooperatifi birinci oldu. Kendisi efendim kutluyoruz.
Teşekkür, teşekkür ediyorum.
Şöyle ben size takdim edeyim.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Ee, resim alıyorsunuz.
Böyle bir
Ee, evet. Ee, buyurun, neler diyeceksiniz?
e, böyle bir ödül almak bizi çok onurlandırdı. Biz Edirne, Edirne'mizi temsilen buraya geldik. Çok güzel bir ortam, çok güzel ağırlandık. Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Kooperatifinizle ilgili, girişimle ilgili kısa bir bilgi rica edeceğim.
E, kadınlarımız, e, ben giy- öğretmenim, giyim öğretmeniyim. E, onların ürettikleri ürünleri işte satma babına geldiğinde biz bir kooperatif kurduk. E, kadınlarımız üretiyorlar. Onların ürünlerini biz böyle festivallerde e, gelerek tanıtarak satmak için uğraşıyoruz.
Evet. Peki yani nereden aklınıza geldi öğretmenken, giyim öğretmeniyken böyle gerçekten özellikle Marmara bölgesinin en iyi kooperatifi unvanını aldınız. Nereden aklınıza geldi böyle bir girişimde bulunmak?
E, kadınlarımızın e, güçlenmesi, e, iş gücüne katılması için, e, onların desteklenmesini sağlamak için e, bizler onlar için öncü olduk. Onları e, daha iyi yerlere getirebilmek için, ailelerine destek olabilmeleri için, çocuklarını okutabilmeleri için e, böyle bir e, imkan sunduk onlara ve biz onlar için uğraşıyoruz.
Çok güzel. Bundan sonraki hedefleriniz neler?
Bundan sonraki hedefimiz ürünlerimizi tanıtıp toplu e, siparişler alıp onları e, eriş, şimdi tekstil alanındayız.
Mesela hangi ürünler, böyle kısaca bir bahseder misiniz?
Tekstil alanında e, üretim yapıyoruz. Artı e, mutfak alanına da başladık. Erişte, tarhana, kuskusla birlikte e, markamızı oluşturmaya çalışıyoruz. E, bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet. Peki Gastro Afyon'dayız, lezzet diyarındayız.
Evet. Evet.
Turizm ve Lezzet Festivali, Şölen, e, efendime söyleyeyim bayram.
Çok güzel, çok güzel.
E, birkaç cümle alabilir miyim? Yani olumlu olumsuz yönleri, ne bekliyordunuz, ne buldunuz, beklediklerinize karşılık geldi mi?
Ee, çok güzel bir festival. Gerçekten burada değerli olduğumuzu hissettik.
Evet.
Hissettirdiniz bize. Size de teşekkür ediyoruz.
Harika. Rica ederiz.
Ee, şey olarak hani bir buzdolabı bulunması çok iyi olurdu ürünlerimizin bozulmaması açısından. Ama e, çok güzel. E, seneye yine gelmek için e, heyecanlıyız.
E, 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 evet, e, elbette ki bizi e, Afyon Valisi ve Afyon Belediye Başkanımız dinleyeceklerdir. Evet, buzdolabı istiyorlar e, girişimci kadınlarımız.
<laughs> Standlarımız da evet, evet.
E, lütfen bunu değerlendirin.
<laughs>
Evet değerli e, Tab bir izleyenleri, e, neredeydik? Neredeydik? Şükriye Bilgiç'le birlikteydik.
Edirne.
Evet, Marmara Bölgesi en iyi kadın kooperatifi'deydik. Ee, inşallah bundan sonra çok daha e, büyük işlere imza atacağınızı biz teşekkür ediyoruz.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin diyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.